Güzelce yıkadığınız pazılarınızı çok ince olmayacak şekilde kalın parçalar halinde doğrayın. Önceden kaynattığınız bir tencere suyun içine doğradığınız pazıları atın. Tencere ocakta olmasın ve üç dakika kadar kaynamış suyun içinde pazılarınızı tutup bir süzgece alın. Pazılar tekrar doğranmak üzere biraz soğurken taze soğanlarınızı, dereotu ve maydanozunuzu ince kıyım bir şekilde doğrayın. Bir tane havucunuzu da rendeleyin. Yeşilliklerinizi ve rendelenmiş havucunuzu mücverinizi yoğuracağınız bir kabın içine boşaltın. Elinizi yakmayacak bir sıcaklığa geldiğinde pazılarınızı birazcık daha ince parçalar halinde doğramanız gerekiyor. Eğer hala suyunu salmaya devam ediyorsa suyunu sıkarak mücverinizi yoğuracağınız kabın içine pazılarınızı da ekleyin. Tuzunuzu, bol karabiberinizi, üç yumurta ve üç çorba kaşığı mısır ununuzu içine ilave ederek güzelce karıştırın. Ben yaptıktan sonra keşke dört yumurta koysaydım diye düşündüm. dört yumurtayı da kaldırır, arzu ederseniz dört yumurta deneyebilirsiniz. Ben artık teflon tava kullanmak istemediğim ve çelik tava kullanıma geçtiğim için bazı maceralar geliyor başıma. Tavadaki yağı iyice kızdırdıktan sonra dolgumu tavaya boşalttım ve de biraz kısık bir ateşte kapağı kapalı bir şekilde dört beş dakika kadar pişirdim. Arkasını çevirdim, düz bir tabağa alıp tekrar tavaya koyarak, e, bu şekilde her iki tarafı güzelce kızarana kadar devam ettim. Siz arzu ederseniz normal bir mücver gibi tek tek parçalar halinde pişirebilir veya bir tepsiye yayarak fırında pişirebilirsiniz. Yanında sarımsaklı bir yoğurtla gerçekten harika bir öğlen yemeği veya yan yemek olabilir. Afiyet olsun.